Daha önceden çökmüş zaten.
Evet. Öyle gidiyor içeri.
Baba, bir tane mor buldum. Baba bak, bir tane mor buldum tas.
Evet kızım.
Gram gözükmüyor ki.
Arkadaşlar, burası Çanakkale'nin
Çanakkale.
en sıcak çatışma bölgelerinden bir tanesi. Buralar mevziler. Ve az önce ilk başta gösterdiğim tüneldi. Bakın şöyle göstereyim. Hep mevzi. Hepsi.
Çisim geldi.
Binlerce insan işte burada kendi vatanı için,
Anne bak şu
Türkiye Cumhuriyeti için, senin benim geleceğim için göğsünü mermilere siper etmiştir.
İlk yardım arayalım mı?
İnan ki insan konuşamıyor, insanın içi parçalanıyor.
Ses yok.